Bu büyük adam düşmanı Akdeniz'e dökmek suretiyle istiklalimizi bize sağladı. Türk milleti atasına her zaman için minnettardır. Bu zaferden sonra İtilaf devletleri mütareke istediler. Derhal Mudanya'da Birinci Cihan Harbi'nin galip devletleriyle karşılaştık ve Mudanya Mütarekesi imzalandı. Bu mütarekenamenin hükümlerine göre Misak-ı Milli'ye dahil olan Doğu Trakya'yı teslim almak üzere Rafet Paşa İstanbul'a geldi. Kahraman Mehmetçikler, İstanbul seni de kurtarmaya geldik türküsünü söyleyerek sokaklardan geçince, Türk İstanbul'un sevinç avazeleri göklere yükseldi. Senelerce düşman çizmelerinin çiğnediği İstanbul sokaklarında şimdi sadece Türk askerlerinin ayak sesi var. Nihayet sulh de gerçekleşmiştir. İsmet İnönü, Lozan'da yedi düvele haklarımızı kabul ettirmiş, geri dönmüştür.
İstanbul'u yıllarca işgali altında bulunduranlar, vaktiyle sokaklarda Türk halkına zulmeden, yan gözle bakanlar, şimdi büyük bir saygıyla Türk bayrağını selamlayacaklar ve güzel İstanbul'u ezeli ve ebedi sahibi Türkiye bırakıp gideceklerdir. Vaktiyle karadan ve denizden yiğitçe zorlayıp giremedikleri sulh muahedesi sayesinde işgal etmiş olanlar artık gidecekler. Boğazın sularında bir kurşun yumruk gibi duran zırhlılar İstanbul'u selamlayacaklar, Türk istiklali önünde eğilecekler ve neden sonra Türkler büyük atasını kaybedince aynı zırhlılar gelip onun önünden saygıyla geçmekle de insanlık vazifesini yapmış olacaklardır. İşgal zırhlılarının İstanbul'a son saygı selamı. Gidiyorlar ve bir daha dostça bir ziyaret olmadan geri gelemeyecekler. Türk, bütün dünya önünde istiklalini bir daha kanı ile mühürlemiş ve herkese ayrı ayrı saygıyla imza ettirmiştir. Artık bayraklaşmış olan adamın resmi bayrakla beraber Anadolu'nun her köşesinde dalgalanıyor. Herkes Türk olmanın gururunu, şevkini duyuyor, kendi milletinin mucizesine bir daha inanıyor. Türk'ün bütün kudretini, bütün dehasını temsil eden büyük adamın şahsında Türk mucizesi dünyanın gözlerini kamaştıracak. Bu mucize tarihin her devrinde, Türk'ün her daraldığı günde tekrarlanacaktır.
Mustafa Kemal asker elbisesiyle arkadaşları arasında halkın huzurundadır.